Didem Arslan'ın programında şok edici gelişme, Şükür Türkan'ın ailesi gözaltına alındı. Didem Arslan'ın yönetimindeki Vazgeçme programında bugün büyük bir sır çözüldü. Programın seyircileri uzun yıllardır merakla bekledikleri gelişmeyi nihayet gördüler. Şükür Türkan'ın ailesi, babası Mustafa Erdem ve annesi Fatma Erdem gözaltına alındı. Didem Arslan, bugünkü bölümde seyircilere bu şaşırtıcı gelişmeyi duyurarak derin bir nefes aldırdı. Şimdiye kadar sır gibi saklanan bu durum izleyiciler arasında büyük bir merak ve heyecan yarattı. Didem Arslan bu olayın peşini bırakmayacaklarını ve sonuna kadar takipçisi olacaklarını açıkladı. Ancak bu gelişmelerle birlikte hala cevaplanması gereken önemli sorular var. Şükür Türkan nerede, yaşıyor mu? İzleyiciler bu sorulara cevap bulmak için bir araya gelerek yorumlarını paylaşabilirler. Bu sürükleyici hikayenin gelişmelerini yakından takip etmeye devam edeceğiz.